Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeçler, Başak Burcu'nda bir yeni ay deneyimledik. Önemli bir yeni ay çünkü sıfır derecede gerçekleşti. Bu bizim için çok önemli çünkü bir başlatan enerjinin ön planda olduğu bir süreç. Ben daha önceki burç yorumlarında hep işte yazın, çizin, hedefinizi belirleyin derken şimdi artık yazma çizme zamanı bitti ve başlatma enerjisini çok yoğun, ciddi adımlarla atacağımız bir süreç. Tutulma öncesindeki bu oluşum önemli. Nasıl önemli? Başak gibi filizleneceğimiz, yeni adımları atacağımız bir süreç. Sizin için zaten şanslı bir dönem çünkü Jüpiter Yengeç'te. Bulunduğunuz alanlarla ilgili işte çok önceki yorumlarımda da söylemiştim bu yılın yorumlarında yengeçler kabuklarından çıkarak kendi alanlarıyla ilgili, çünkü Satürn burada Koç kariyer alanını da etkiliyor. Kendinize güvendiğiniz, kendinizdeki bu alanlarla ilgili başlatma enerjisi, hangi yetenekler varsa ön plana çıktığınız noktalarda sizi böyle Satürn kurallar çerçevesinde çalıştırma ve sorumluluk veriyor. Bu sorumlulukları alan, kariyer alanında yol alan sevgili yengeçler, Jüpiter Yengeç'le beraber gelirlerin arttığı ve şanslı döneme de kapı araladılar. Şimdi Başak'taki bu e, yeni ayda hem yakın çevre, bu oluşumla beraber yapılan anlaşmalar, sözleşmeler, bu süreçte yeni anlaşma, yeni sözleşmeler. Bir yandan da tabii ki e, kardeşlerle ilgili alanlar, kuzen olabilir, yakın çevreyle ilişkilerde bu hem Merkür'ün Aslan bir de Venüs'ün Aslan geçişi olacak şimdi sizin burcunuzdan geçecek. Burada zaten burcunuzdan Venüs geçerken ödülleri hak edişlerinizi de bırakarak karmik olarak borç ve alacak. Son analitik derecede o önemli. Ama Venüs de iyicil bir gezegen olduğu için açılar haritalarınızda iyiyse ödüllerini de vererek Aslan Burcu'na geçişi olacak. Buradaki artık Venüs Aslan, Koç Aslan maddi kaynaklarınızla ilgili alanlarda e, hak ettiğiniz, kendinizi sahnede gösterdiğiniz noktalarda hak edişleriniz mevcut. Tabii ki bu yeni ay bir yandan yakın çevre ilişkilerini etkileyecek. Bir yandan da artık Güney Ay düğümü Başak'ta olduğu için de geçmiş kökleriniz, aile yapınız, belki de karmik oluşumlarla yeni ev, yeni yerleşim alanları ön plana çıkacak. Bekar olan yengeçler evliliği, işte evlenerek bir eve yerleşmeyi, bu konular ya da işte evli evi var ama belki aile kökleriyle ilgili bir alanlara geçmeyi, işte bir miras var onu alarak bir ev alma gibi ev konuları da ön plana çıkacak sevgili yengeçlerin. Ama hangi alanlar varsa aile, yakın çevre, bu Başak Yeni Ayı ile beraber yeni adımlar atmak, başlatma enerjisini hızlandırmak önemli. Mars'ın Terazi burcu yolculuğu bir yandan işte bu ev konularında sizi dengede tutacak ve adaletli kararlar vermeniz konusunda da sizden, sistem sizi destekleyecek. E, tabii ki akrepsel etki beşinci evinizde işte sevdiğiniz kişi, bekar yengeçler için ilişkiler, belki çocuğu olan yengeçler için çocuklarıyla ilgili oluşumlar da ön plana çıkacak. Ama en önemlisi kabuğundan çıkan yengeçlerin işte Satürn ve Neptün'ün onuncu ev kariyer alanınızda kurallar çerçevesinde yol alan, gerçekten sistemli, disiplinli Satürn babanın, o karmanın lordunun kurallarına uygun yol alanlı e, yengeçlerinde hayatında önemli değişim olacak. Neden? Çünkü bu yeni ay biraz Uranüsyen. Uranüs de ikizlerde, Uranüs'ün açıları e, on ikinci ev zihin yapınızı değiştirir Uranüs. Artık e, bir fikir gelir, bu da nereden çıktı dersiniz. Yengece uymayan kurallar, yengece uymayan kararlar, yengece uymayan fikirler e, ortaya çıkabilir. O bilinç dışından on ikinci evden. Ama zaten çıkan fikirler de yürürlüğe girebilir. Çünkü Uranüs'ün etkisi anidir, beklemediğiniz noktalardan olabilir. Ama ne olursa olsun Uranüs'ün hem Merkür'e, Venüs'e, işte Mars'a, kişisel gezegenlere yaptığı açılar e, bu noktada önemli olumlu açılar var. Uranüs'ün yine jenerasyon gezegenlerine, işte Satürn'e, Neptün'e yaptığı açı da e, olumlu bir açıda. E, buradaki etki e, değişim gelecektir, zorlanacaksınız ama Uranüs'ün oradan hem Mars'a hem Merkür'e bir yandan e, sizle ilgili değişimler olacak. Bir yandan maddi kaynaklar, maddi kaynaklarınız artacak, kazançlarınız artacak. Bir yandan belki işle ilgili anlaşmalar, sözleşmeler ortaya çıkacak. E, bir yandan da e, Mars'a e, açısı da olumlu. E, gerçekten ev, e, dengede bir aşk, terazi Venüs'ü de işaret eder. Dengede bir aşk, dengede bir ilişki, ilişkilerin evlilikle neticelenmesi, evli yengeçler için ev konuları burada beşi de etkiliyor. Belki bekar evli yengeçler için çocuk etkisi, uzun süren bir ilişki varsa evlilik fikirleri, hızlanan bir yapı, Uranüs'ün ani etkiyle değişen e, iletişimler, Venüsyen konular ön plana çıkabilir. Mars terazide zaten dengede uyumlu bir yol alacağınız süreç, kazançlarınız da artacağı bir süreç. Güzelliklerle gelsin sevgili yengeçler. Ne var? Sadece işte yengeçin ay. Duygusal olarak ay karmadır. Anne işte anne kökleridir. Karmik olan etkilerde kendinizi işte orada Uranüs on ikinci evde geri çekebilir. E, zaten yengeç kabuğunda rahattır. Yani kendi kabuğunda yol alır. Yengeçe dokunmayın, evinde kendi huzurunda kalır ama sistem artık onu istemiyor. Sistem diyor ki kariyer alanında yürü, anlaşmaların, yeteneklerin konusunda yol al. Bu noktada geri durmamanız, karmik oluşumlara çekilmemeniz önemli sevgili yengeçler. Evet, bakın tekliflerin geleceği. Burada Kova zaten Pallas ve e, Plüto bu karmik sekizinci evden gelen miras, hak, hak edişler, bir yandan da eğitim, yeteneğiniz olduğunu düşündüğünüz noktalarda eğitimler de size kazançlar getirecektir. İşte bu su, Neptünyen konularda, Neptün Koç'ta e, su, yengeç su olduğu için çok e, kendinizi geri iteceğiniz on ikinci ev, sekizinci ev, plütonik etkilerle yorulmayacağınız, karmadır sekizinci ev, akrebin evi. Bu noktalarda derinden gelen karmik oluşumları gerçekten bilinçli aşmak önemli. Biraz e, geri çekilen bir durum var ama kariyer ve para, Venüs. Venüs kazançlarınız artacağı bir süreç. Gerçekten sevgi ilişkilerinde, flört ilişkilerinde Uranüsyen ani etkiler ama Uranüs Venüs burada, Uranüs'ün Mars ve Merkür açısı ve Mars'ın açıları gerçekten güzel, olumlu etkileri hayatınıza getirecektir. Zaten Jüpiter Yengeç'te bir yıl bunun keyfini güzelce sürün sevgili yengeçler, güzelliklerle gelsin.